Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı hafta sonları, hayırlı cumartesileriniz olsun. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi biz bugün cumartesi pazarımıza gittik geldik. Annem sabah çok erken gitti. Sabah sekiz buçuk gibi süt aldı geldi. Süt pişirdim. Pazara tekrar birlikte gittik. Geldik pazarımıza. Evlerimi sildim, süpürdüm. Şimdi dedim dünden biraz yemeğim vardı. Biraz patates salatası yapıyorum. Haşlandı. Sonra yanına da biraz canım sarımsaklı kızartma istedi. Patlıcanla sadece kabak kızartacağım. Üstüne de sarımsaklı yoğurt yapacağım. Şöyle dünden de biraz kemikli etim var. Kemikli et yaptıydım. Onu, onu ısıtacağım. Dedim böyle. Sütümün birazını da ayırdım arkadaşlar, şey yapayım diye. Kek yapayım çocuklara dedim sonra. Yemekten sonra çocuklara bir kek yapıvereyim. Değişiklik olsun. Çünkü yumurtayı şeyi fazla yemiyorlar. Hemen patlıcanlarımı da böyle doğrayayım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah herkes iyidir. Rabbim herkese iyilik, sağlık, bolluk, güzellik versin. Sağlıklı günler versin inşallah. Şu bıçakları yeni almıştım arkadaşlar. Bu da patlıcanı kesmiyor maşallah. Bir patlıcanı kesemeyeceğiz herhalde. Şuna fazla gelir. Bunu kaldırayım. Şöyle şuraya. Şurada biraz kemikli etim var. Dünden şuraya da yağımı koydum. Düdüklüm de haşlanmış, haşlandı patatesim. Annem bahçeden yeşillik getir dedim. Yufka suladım. Geçen gün yaptığımız yufkalarımızı suladık arkadaşlar. Şöyle. Patatesler taze pazardan almıştım yeni. İnşallah pişmiştir. Şimdi şöyle patlıcanlarımı da yıkayayım. Yıkamadan yapmam. Ben zaten dolaba koyarken arkadaşlar bir siliyorum. Çamur olursa siliyorum güzelce. Kuru peçetemle ya da yıkıyorum. Kurutuyorum. Öyle yapıyorum.
Hmm, pişmiş herhalde, bakayım. Evet, patateslerimiz pişmiş. Dur bakayım. Şu. Soğuk su diyeyim arkadaşlar, soyamam. Aha, pişmiş, taze olunca hemen pişmiş. İnanın arkadaşlar bu falan yani bir sürü şey para vallahi. Pat-, patates falan on beş lira olmuş. Ha, on beş miydi? on sekize mi ne aldım? Biraz aldım. iki kilo mu üç kilo mu aldım? Hani normal diğer türlü var da bu taze haşlamaya güzel olur dedi. Annem canı çekmiş. Patates salatası yapalım şöyle güzelce dedi. Ben olur alalım dedim. Sizlere de arkadaşlar bir video çekeceğim. Ee, kayınvalidemle uyum testi videosu hazırladık. Çok güzel. Sizlere onu çekeceğim. Kayınvalidemle, ya normalde eşlerle yapılıyor ama bu uyum testi. Hani benim eşim videolara çıkmak istemediği için ileriki zamanlarda belki çıkabilir ama şu an çıkmak istemediği için onunla yapamıyorum. Kayınvalidemle bir uyum testi hazırladık. Çok güzel, çok eğlenceli, bol gülmeli bir video. Kayınvalidemle birbirimizi ne kadar tanımışız, ne, ne konularda anlaşmışız, ne konularda anlaşamamışız. Sizlere çok güzel bir video hazırladım. Sizlere çekeceğim. Çektim. Yani çektim. Düzenledim videomu. İnşallah göndereceğim. Çok güzel. Bol gülmeli. Bol kahkaha dolu. Bir gelin kayınvalide uyumu bu olsa gerek diye düşünüyorum. Birbirimize. Sizler de inşallah videomdan memnun kalırsınız. Şöyle şuna biraz... Ay çok sıcak hala. Hmm, ben buna yumurta koyayım hemen. Yumurtasız sevmem. Ay unutuvermişim. Şöyle arkadaşlar ben bir yumurta koyayım. Hemen videomun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle patlıcanımla kabağımı kızarttım. Devamı da kızarıyor. Şurada yemeğimi ısınmaya bıraktım. üç tane de yumurta haşlıyorum. Haşlıyorum. Patateslerimi soydum. Annem salata yapıverecek şimdi bana. Şuraya patateslerimi güzelce soydum. Şuna sarımsaklı yoğurt yapayım. Burada acaba sarımsak var mı? Sorayım hemen anneme. O da bana salatamı yapıversin. Yemeğe.
Şöyle. Sizler neler pişireceksiniz arkadaşlar? Akşama ne yemekler yapacaksınız? Hmm, günleriniz nasıl geçiyor? Benim de bugün böyle olsun dedim. Yarın da köye gideceğiz. Şimdi dedim tavukçuya gideceğim de iki tane tavuk doğrattırıp geleyim. Burada yoğurt var. Şu an o yoğurdumu çıkardım. Şöyle. Hamza Eymen'e baktım geldim arkadaşlar da dışarı çıkacağım demişti. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı kanalıma bekliyorum. Destek olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Like'larınızı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Videolarımı atlamadan izler, izleyelim. Sizlerin desteğiyle inşallah arkadaşlar. Şöyle bir annem gel, gelsin de yumurtamın altında kapatayım, herhalde haşlanmıştır. Biraz daha pişsin. Evet arkadaşlar, şöyle karpuzumu dilimledim. Şöyle sarımsaklı yoğurdumu yaptım. Yufkayla yiyeceğim, çok canım istedi. Yeşillikte olunca şöyle annem de hemen salata yapacak.
Sarımsağı yeşilini getirdim yaptın mı?
Yok yok, kuru, kurusunu yaptım.
Ha, onu yoğurda getir şurada yap, güzel olur.
Yaptım işte.
İyi.
Böyle hemen soframı da hazırlayayım. Vakit geliyor dedim. Biber turşusunu aşağı mı götür dedim.
Götürmüş müydün?
Götürmüşsün, yok. O karpuzu da bir bakaydım, keseydim.
Bu da bozuluyor ya. Getir, arıyordu karpuz.
Karpuzu gördüm.
Oh, eli yüzü ne güzel. Cilet gibi.
Hı. Hemen yumurta da soğuk.
Aşılayacağım, malı az kaldı, malcıyı verdi, yüzden değil.
Ha.
Bol bol ekeyim diye.
İlk patatesi doğrasaydın ya.
Leğen bana bir yerde bu malı razı koyayım, madem öyle ettim.
Şöyle yapsana. Şura temiz bak.
Heh.
Olur mu acaba?
Heh, al. Onun içine et. Vallahi her gün bir yemek isteniyor arkadaşlar. Mecbur yapmasan olmaz, yemesen olmaz.
Günlerin adam acıyor. Yemesen ne ki?
Aynen.
Acı olmaz, acı olmaz.
Ben bakayım da şöyle video açık dursun da geliyorum.
Patates doğrayacaksın şimdi.
Tamam doğru da geliyorum. <laughs> Allah'ım Hamza hemen yokuştan bir kaydı. Arabada arkadan geldim. Çocuğun kalbi dura yazdı <laughs> yazık.
Ya bir tatil bir durana gitme.
<laughs> Çocuğun kalbi dura yazdı yazık.
Ne dediniz ya?
Korkma dedik. Zaten arabada yavaş, komşuların arabaydı.
Ha.
Onlar bekliyor. Kalbi dura yazdı.
Korktuğunu da bilmişlerdi.
<laughs> Fır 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 fır.
Korktuğunu da bilmişlerdir.
Ee, yazık ya. <laughs>
Ahmet olamasa bayılırdı. <laughs>
Ahmet de kalbine bakar. Dur kardeşimdir, kalbin duracak mı bir bakayım der. <laughs> Allah'ım ya Rabbi dedim. Bunlar bir alem.
Tabii.
<laughs> Dur der kardeşim, kalbin duracak mı der.
Hatay diye geldiğinde
Ben bir bakayım der.
<laughs>
Kalp durumu lan dedim hemen dedim.
İrem olsa, İrem olsa ağlaşabilirler.
Aynı. <laughs> Yazık. Allah'ım ya, çocuklar bir alem.
Ya insanın var ya büyür diye, karşı gelir diye buna diller. Her şey az sadaka çok bile sevap.
Aynen. Şöyle yemeğim ısındı arkadaşlar. Bunu katacağım. Hemen soframı hazırlayayım. Şöyle de yapsın. Ben de yumurtaları.
Kızım bu taze patates mi?
Ha.
Tadı nasıl güzel?
Tadı güzel. Ben baktım ama.
İyi o zaman saf gibi olmasın bu.
Hmm.
Hı?
Hamza geldi.
Koş.
Dur.
Bir su ver ona.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Valla biz yemeğimizi yedik. Şöyle balkona ben bir kahve yaptım. Kapalı olunca sıcak oluyor.
Dur döker.
İyi.
Tadını çıkarmadım.
Güzel, şöyle yağmur yağdı biraz.
Bilicim beni.
Çok güzel. Hemen bir yağdı geçti.
Asıl sen.
Hiç karnım yok.
Ne yemedin bülbülüm?
Yememiş. Yememiş.
Tukulunda
Tok muydun?
Boynu makarna yenmez, boynu patates yenmez. <laughs>
Makarnayla patatesten bıktım Hamza.
Et yemeği oğlum.
Yemek mi? Çarşıya gideceğim, yağdı. Hiç yağmazsa gideyim.
Ellerim soğuk. Şu bulut giderse arkadan gelmezse açılır.
açılmaz götürür.
Gece yağsın gündüz açılsın.
Hmm, güzel konuş.
Hele
Ha.
Yarın güneş olursa.
İnşallah açılmaz.
İnşallah yağar değil mi?
Evet.
kalbim pıt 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 mi dedi o yokuştan e, araba inen mi verdi?
<laughs>
Bu.
Saat gibi çalışıyor. Pıt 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 pıt.
Hamza hızlıca bir geldi değil mi?
Böyle az kalsın.
Şurası yokuş arkadaşlar bizim.
Az kalsın.
Hamza tepeye kadar çıkmış, böyle aşağıya kadar ineceğinde arabada geliverdi.
Yani uçacaktım.
Aa, uçacak mıydın?
Evet böyle oraya kadar gidecektim.
Hmm, şöyle bir kahve yaptım.
Oğlum Gülücüm benim.
İçi.
Dur. Sonra sonra.
Dökülsün, sen de içeceksin, tamam mı?
Sonra babaannem. Şuraya mı otur gel.
Hadi bana bir tane şeker ver.
Yukarı çıkar kendini.
Aa, hangi renk?
Tamam boş ver, boş ver. Karnı da açılıyor. O nasıl bir giyiniş tarzı Hamza? Üstünü başını bir düzlesin ya.
Gel düzeldim.
Hangi renk?
Gel düzel. İşin gücün şeker mi?
Yeşil mi, yeşil mi mavi mi
Ay.
Video çekiyorum, seslenme.
pembe mi?
Gel.
Hangi renk şeker?
Bakayım.
Birleşmiş.
Ee, ben sana dedim.
Abi arabam gerekli.
Ne?
Tamam, yapıştıralım.
O, o ne diyor?
Gel otur leblebiye, yerde çerezler var. Otur. Ne oldu lan?
Günaydın.
Tamam. <laughs> Dokun.
Allah Allah.
<laughs> Lan öne dokunun, önün acır.
Ay good, ay good, ay.
Hayır.
İrem ya.
Oh.
Hayır, güzel otur. Hadi al Hamza. Ahmet al. Getir bana da ver bir tane. Hayır, öyle aldın mı dövüşürüz. Bırak.
Terbiye.
Bırak anneciğim. Hadi bebeğim bırak.
Terbiyesizlik yapma.
Biraz az.
Aa, bırak.
Dur. Dur oğlum.
Tamam ye.
Oğlum düzelteceğim. Dursana.
Lan ne yapıyorum nesi?
Saçlarınızı bir keselim Ahmet. Allah gitti.
Hey bak dur lan bir.
Tamam bırakıver ya. Boş ver.
Sıkıntılı bunlar ya.
Tamam hadi içeri geç.
Ara, ara, ara dur ara, ara, ara dur ara.
Otur. Hadi içeri geç diye.
Ya.
Hamza otur diye annem. Halıya otur.
Burası birleşti anne.
Ayırırsan ayrıldı mı çok kanar.
Hı?
Nesi?
Eli.
Allah.
Eli birleşmiş de nasıl bir
Ya, yazın eve girmiyoruz oğlum. Buralara bir şeyler koyuyoruz. Oturuyoruz. Ama tülpe
temizliği yapalım da buraya tül perde olacak. Sırık gibi açıkça olur mu?
hmm.
Abi abi maç yapak bunda.
Hmm, açık değil, sivrisinek dolar kapağımız burası da.
Böyle geçeceğiz. O benim.
Yani sıcakta açacaksın, açtın mı da sinekten oturulmaz.
Maç yapalım. Böyle yapalım. Böyle böyle koyalım. Bu, burası benim kalem.
Korniş var diyordu ya.
Abi burası benim kalem.
Yarın köye gidince getirsin kornişi.
Varsın getirsin.
Abi burası benim kalem.
Buradan unutmayalım götürecek bu iki tane yağ, yağdanlıklar alalım.
Burası da benim. Seninkinden daha büyük. Benimki de burası. Benimki de burası.
Tokucu alalım aşağıda.
Tamam. Hayır.
Öyle. Lazım olanları koyuverelim.
Top nerede? Top
Benim kalem burası.
Aynen.
nerede?
Seslenmeyin. Sessiz olun.
Benim kalem burası.
İkinci gidişimizde temizliğe gittiğimizde deterjanlarını alalım.
Öyle konuşmalar.
Onu bayram sonu artık.
Hmm.
Ne sen? Şaka. Şaka diyorum, ne olmuş?
Hayırlısıyla kurbanımızı da hallettik arkadaşlar. Bugün alındı.
Ben de
Allah'ım hayırlısıyla o güne ulaştırmayı, hayırlısıyla kesmeyi nasip etsin. İki kişi kesiyoruz. Çok kişiye gerek yok dedik. <clears throat> Böyle ortadan beli vereceğiz.
İnşallah o zaman hayırlısıyla sağlık, sağlıklı sıhhat çıkartmak nasip etsin.
O zamanki.
Herkes yarabbim.
Anne, anne. Yemek yerken çok güzeldi.
Yemek yerken çok mu güzeldi?
Evet.
Ne diyor?
<laughs> Yemek yerken çok güzel oluyordur. <laughs>
<laughs>
Ben
Kapalı olunca sevdi.
Hmm.
İyi ya sıcak bak kimse balkonda oturamıyor.
neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun?
<laughs> Soğuk ya.
Tabii.
Kapalı olunca iyi oldu bizim.
Aha ayıcık.
İstediğinde aç, istediğin yok.
Allah.
Toz dolmaz iyi oluyor.
Sigara içmese oturum hiç batmaz.
Ya bir de çamaşır da zor, aç kapa zor oluyor ama kapak açıp örtmek
Ben hiç uğraşmam ben olsun.
Börtten.
Buraya tehlike hiç indirmem.
Börtten.
<laughs> şeyine zor.
Şu kapağını açarım.
Oradan giyinin giyinin.
Buraya giydireyim, buradan alın derim. Ondan şeyini astı.
Au.
Buradan giyinin de.
Oha.
Televizyonda astım ki. Hı.
Ezan okundu. İki gün olmuş kız.
Biliyorum. Alakası.
Ne?
Yağmur yağmazsa ikimiz çarşıya gidelim olur mu?
Çamaşırlar düğürmemiş. Kucaklayıp kucaklayıp yüklüyor atıyor.
Böyle yağmur yağmıyor ki.
Bak cam olmasa hep sinekler gelecek.
Hı hı.
Şöyle yere yağınca hatta sinekler havaya kalkıyor.
Bak içeri girmiş gördün mü perdeye?
Hı.
Bak.
İşteler.
Hmm, buraya perde, bu tarafa perde taktım arkadaşlar. Karşıdan görüküyor diye. Buraya da hani eşime bir taktıramadım. Perdeye ama takacağım.
Burada
Perdem hazır.
burada bakılmak için anne burada
Takacağız buraya. Yazın olmaz sırık gibi.
Tül, tül olsun.
bakılmak için perde koymadı.
Çok yumuşak ya.
Vallahi halıları falan nasıl yıkatacağız bilmem. Bir halı üç yüz milyon olmuş.
Ana.
Bir tek halı üç yüz milyon.
Bir gün yövmeye git hepsini yıkadım ben.
<laughs> İyi gari.
Değil mi?
Yemeğe falan gidemem.
Ben giderim annesi bir yere.
Git benim yerime de çalış.
Şey, şunu söktüren
Allah.
Bir halı üç yüz milyon mu olur?
çok zor.
De bizim bak bura üç yüz milyon mu? Dur oğlum sen. Burası var, koridor var, mutfak var, arkoda var.
Maç başlasın. Oh yeah.
Bir buçuk milyar para eder. Bir yıkar.
Ve ben geliyorum, ben geliyorum kaleye.
üç yüz milyon deterjan alsam halının hepsini yıkarım.
Gol.
Ama sere
Böyle bu
Serme sıkıntı olmasa
Ve ben başla.
şöyle ya, böyle bulutlu bulutlu yere sermeyeceğim.
Sen koy.
Ondan sermeyeceğim.
Gol.
Arkadan böyle yapamazsın.
Sabahtan yıkayacağım.
Burada ip,
Ne abi?
Biz geç yıkadık.
burada ip var.
Ondan oldu.
yine kendim yıkarım tertemiz.
Böyle gelirsin.
Hmm.
Alırım deterjanı.
Gol.
Buz gibi yıka, iyi bir yere ser.
Bir kale burası da.
Oralara atmam bir tane götürüp oralar.
<laughs>
Lan hadi.
Güneş, güneş olursa dikerim.
Nereye sereceğiz?
Tabii ya.
Bir yer bulurum.
Gol. Gol. Gol.
Ne oldu?
Balkon olacak. Balkona sarkıtacağım.
Her abi benim de burası.
Balkon oldu mu iyi olur.
Hmm.
Ha, burası da olur.
Nere olur bilmiyorum.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Evet.
İyice kurutacaksın, dikeceksin.
Gol!
E?
İyice dikeceksin, suyu aşağı sarkacak.
Sen vurdun elini.
Sulu sermeyeceksin. Sulu serdin mi şey oluyor, sararıyor.
Sarar, sararıyor kenarları.
Böyle oldu.
Nasıl olacak bilmiyorum. Bir serecek yer yok.
Evet. Gol! Gol!
O değil ki benim kale bura.
Ne bileyim ben. Bağırmayın anneciğim. Seslenme.
Ya böyle.
Seslenme. Allah ne bileyim.
Tamam.
Böyle şöyle diyeceğim olur.
Gol.
O çadır, çuval çatmalarını bizim dizeğin üstüne serelim.
Sen kaleli küçük.
Benim kalemi daha gözüktü.
Halıları üstüne serelim. Yıka, yıkanacak ya.
Orası serdikten sonra öyle yapınca kadar şu taraftaki direkt daha temiz. Orası serelim.
Allah
Sarar,
Bu tarafa.
destek veriyor.
sararmasın işte onu,
Sessiz ol.
onu sereceğin üstüne halıyı sereceksin ya. Suyu salacak da öyle.
Ahmet seslenmeyin.
Hani çuval çatığından su almayacak.
Ya döktü.
Vallahi bir halı üç yüz lira çok yani.
Senin
Çok deli para.
senin yüzünden oldu.
Topla.
Nan nan sen de bana
Köy yakın olsa köye götürün güzelce yıkarsın serersin de.
İşte bir kasa olacak köyde de. Motor kasası.
Onu bulun canım. Onu yıkaması kolay.
Hmm. Yani ele,
Araba büyük olsa şöyle çeşmenin oraya varıverecek. Güzelce yıkayacağım.
orada mı?
Herkes yıkar bizim şu oradaki çeşmeye. Herkes gider köprünün oradakine.
Hmm. Hmm. Oraya uzak bu.
Yok ya ne uzağı.
Betonun üstüne yıkıyorlar.
Tabii.
Kasa olacak kızım.
Kasaya ne gerek var? Beton ya.
O, o değil, atıp geleceğim.
Ha işte araba büyük olacak, motor olacak.
Hiç şöyle tanıdığım yerde bir eline araba olsa doldur ver git, yıka yıka al gel.
Aynen. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalıma abone olup
Ben de alacağım.
Yıkanacak yer beton var,
like atıp
Ya ben aldım ben.
su da var da.
Evet.
Ya el bak.
Serecek yer yok burada daha beton.
Şşt, elini mi ısırdın?
Ya el.